Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kimler var?
Tamam arkadaşlar.
Yanımızda bir de
Ben varım.
Ozan, canımız Ozan ve iyi arkadaşımız var. Bugün ne yapıyoruz? Beyler bugün ne yapıyoruz? Uzun zamandan sonra ekip buluştu. Ama ekip tam buluşmadı. 5 maç
Bir kişi eksiz çünkü.
biliyorsunuz. Gel hadi.
Anlaşıldım.
Lan lan lan.
Oğlum.
İyiyiz. Merhaba.
İyiyiz abi.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben başlayın arkadaşlar. Allah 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 Allah, iki kişiye birden dalacağım. Allah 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 Allah. Ozan gel buraya. Allah.
Lan bırak lan bırak.
Bırakmıyorum lan seni, hayırdır. Ananı. O Ayaz'ı öldür, Ayaz'ın canı az.
Geliyor. Hadi.
Lan oğlum. Ayaz ya.
Ya <laughs> tamam.
<laughs>
Neyse.
Abi canın ne? Aa canım az, hayır hayır hayır.
O zaman Ninja Yıldızı.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır, gelme gelme.
Geliyor.
Tuzak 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 tuzak. Gel amına koyayım gel.
Güzel geliyor.
Amına koyayım gelme lan, amına koyayım gelmesi. Git de. Git lan, git git. Hayır ya, hayır ya, dur dur.
Tam sıvattı.
Bir durun arkadaşlar.
İsabetli. Saatte oynarız.
Arkadaşlar Ozan kazandı lan. İki maç üst üste Ozan mı kazandı?
Nasıl oldu lan bu? Allah Allah.
Kırmızı taktik yapıyor.
Taktik. Aha bak.
Ben bunu yaparım. Gel gel Mevlana gel.
Sakın ha, hayır hayır.
Bana gel.
Hayır hayır, no no no, biliyorum.
Gel seni çağırtırayım, Ayaz'ı götüreyim. Gel benim aslanım.
<laughs> Aslanım deme oğlum. Adam Şahin Şahin. Kolay.
Hayır.
Kartal geliyor. Kartal'ın oğlu geliyor. Beşiktaş'ın oğlu geliyor. Batshuayi geliyor arkamdan. <laughs>
La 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 la.
Arkadaşlar Batshuayi dememin sebebi var. 3 büyük lig 3 büyük ligde oynayan tek yabancı futbolcuymuş.
Batshuayi'nin ta amına koyayım ben.
Evet, biraz eskilere gidersek hatırlayan vardır.
No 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 no. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır, no no no. <laughs> Bu ne amına koyayım? <laughs> 3 puan iyi lan. Aha tank.
Allah sonumuzu hayır etsin, bunun kontrolleri biraz zor kalıyor.
Hayır hayır hayır, no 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 no.
Adam duvar arkası alıyor.
Bir kim aldı? Ne oldu lan? Ana.
<laughs>
Onu ben alayım.
Aynen aynen ya. Neydi lan?
Hemen bir Ayaz derken oha, keskin nişancılığa tüfek ettim.
Bir bot, bir bot.
Onu ben alacağım. Hiç kusuruma bakmayın. Yoksa hepinizi teşekkür ederim.
Yapmayın lan maçı, videoyu uzatmayın, durun.
Ama ben öndeyim. Hatta Ayaz.
7.
Altı atı.
Sü.
Birinciyim. Aha, şimdi anlaydın, gel buraya. Oley oley. Ayaz vur. Ayaz at bana. <laughs> Ayaz atacak yere sokayım Ayaz. Ayaz at bana.
Al.
At. Hayır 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 hayır, no no no. Bak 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 buradayım, bak buradayım. Attım. Lan vur artık.
<laughs>
Abi.
Olamaz. Çıkarmam lazım onu buradan.
Oğlum nasıl? Lan at at. At bana, at bana.
Çok uzağa git, uzağa.
At bana.
Attım.
Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya çocuk tek başına yanıyor yanıyor bize.
İşten geçti.
Hayır. Hayır, no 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 no, beraber beraber. Dostluk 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 dostluk. At bana, at bana, at bana, at. At bana, at bana.
Araya kaç.
Ya.
Gülerken yüzüme tükürme. Obez orospu.
At. Lan. Hayır. Hayır, iki atamadı, iki atamadı ama.
İşten geçti.
Abi bu ne ya kral.
Adam gülerken yüzüme sıçtı.
Adam balgam attı. Ya kazandık ya.
9, 7, 6.
Son bir maç kalmamış mıydı ya?
Ben kazandım.
Evet. Uzun bir dönüşün uzun bir aradan artık 3 kişiyiz.
Ha, aradan sonra 3 kişiyiz ve ne yapıyoruz biliyor musun? Lan oğlum ben niye hızlı oyuna basıyorum? Ha, 1000 lira gelirse oyunu siliyoruz.
Kesin 1000 çıkıyor.
<laughs> Çıktı. Bir TL nerede hocam? <laughs> Bir oyun. Bu. Gel gel.
Ya ben.
Bak oğlum biz çok güzel bir oyun bulduk.
Bir de şu.
Ne?
<laughs>
<laughs> Mevlana.
Dur ben. Ben seçeyim.
Vay şerefte. Oha lan lan o benim, o benim, o benim. Lan.
Mevlana. Oğlum bu kullanmak çok zor. 1, 3, 0.
<laughs> Ne oldu lan?
Aa, Kanete en sevdiğim.
Ganete bir onları. Kral ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Ya amına.
Görüşürüz. Hakkı rahmetine. Lan! Ayaz da ben kazandım.
İntikamımı al Ayaz. Ayaz intikamımı.
Tamam.
Oğlum sana az verdi, az vurdu bana, full vurdu, farkında mısın?
Bu ne lan? Gel buraya.
Abi kırmızıda bir sıkıntı var.
Ben alayım şunu. Teşekkür ederim. Haklı.
Oha. Oğlum çocuk atıyor atıyor. Hadi. Ayaz alırsın lan sen bunu. Birazcık daha vur kafasına. Lan lan. Ayu.
Geldim Ayaz'ım.
Ayaz.
Baban geliyor.
Bak. Ay oy Ayaz.
Gel buraya. Almamı ister misin?
Al babayı yedirdim sana. <laughs> Babanın kralı 13'ü ters çevir 31. Tamam buradan şakayı da yaptık.
Tam isabetle vurdum ama. Bu ne?
Mesnevi'den ders aldım kanka. Şu arkadaki topu
Mesnevi'den
Aman aman ben yokum.
Lan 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 lan.
Tek yumrukla.
Çocuk yine kazandı ya.
Al tek yumrukla. 3 6 5 3.
Bu ne amına? Nasıl bir döngü bu ya?
Bu nasıl bir şey lan? Ana.
Bu oğlum mu?
Lan bu nasıl bir şey?
He evet şey lan bu. Kanka hani vurma yeri vardı ya.
Lan bu nasıl bir şey lan?
Abi.
Lan lanet olsun.
Gidiyorum ben. Buradan nereden gideceğiz hadi hadi.
Ayaz bana bir yerini tarif et.
Kardeşim sen bu. Mesela şu an
Lan! Lan oğlum nerede bu?
<laughs> Amına koyayım. Benim dünyanın en zor bug'ını mı yaptın amına?
Ayaz bari bir yerini tarif et.
yok kanka vallahi tarif edemiyorum.
Bugün.
Kanka üst kavşaktan dönüyorsun, oradan caddeye varıyorsun, oradan Kadıköy.
Evet evet.
<laughs>
Vay amına koyayım.
Oğlum bunu kim seçiyor lan?
Kanka aa lan amına kodumun yoluna bak ya. Bu da bu da.
Nerede?
Gidiyorum ben kazandım.
Hani?
Bu ne amına koyayım.
Hayır.
O ha Yunus'a bir şey oluyor.
<laughs>
Ben çıkmak istiyorum. Lan! Lan doğru. Pezevenkler yerini gösterin bari.
Lan nereden bilelim biz amına koyayım. Aa, oradaki şey göremiyorsun ki.
Haritayı biz zaten.
Biz haritayı ezberledik o tek
Biz de
7.
hatalardan.
Lan nasıl Ayaz yeri?
Hayır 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 hayır.
<laughs> Yumrukla.
Ya yine başladı amına koyayım bak lan. Hayır.
7 sü.
Yalan.
Oğlum ben sonuncu olmak istemiyorum hayır ya. Aha fidakar beyler.
Bu en sevdiğimlerden bir tane. Allah. Vurmayın lan beni. Kendisi geberdi.
Aa.
<laughs>
Ulan patlayan bombalar alttaki buzu kırıyor.
Lan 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 hayır hayır.
Gel buraya. Lan biz İzin vermeyeceğim. İzin. Lan alma şunları. Hay Mevlana. Aa kendim.
Kanka ne oldu? Sana ne oldu?
Ben kendime çektim işte.
Oğlum sen beni öldüremezsin.
Öldüm.
Lan!
Oho şansım. İki şanslıyım. Şanslıyım.
Tamam kapıyı sen aç.
Arkadaşlar bir sene yardım ettik. O yüzden video durdum.
Aa ben uyandıracağım yine.
Hayır. Hiçbir zaman.
Uyandıracağım.
Kimse uyandırmasın arkadaşlar, hepimizin sonu olur.
Uyandırdım gitti.
Tamam arkadaşlar, bok yedik.
Lan.
Eğer sen
Lan kim attı? Lan durun pezevenkler bana ne?
Etraftaki bütün bombaları patlatmayın arkadaşlar. Sonumuz daha da kötü olur.
Ben alacağım. Lan kim uyandırıyor pezevengi?
Evet ben öldüm arkadaşlar direkt.
Hakkı rahmetine aldım. Ben de Yunus kaldı. Lan. Ben dur abi.
şansa bak herifteki. Lan oğlum. Bir mermilik canım var.
<laughs>
Bu mermi şu anda bir mermi yakmıştı.
Ben şu canlarımı alayım. Ben yine uyandırayım.
Oğlum.
Mevlana gibi dönüyor.
Kendisi niye vuramayacak ki?
Allah. Dur. Allah seni. Canları aldım bir de. Görüşürüz. Yok. Aklımdan geçirme. Kendine vurdu. Kendine Mevlana.
Oğlum bak. Gel buraya.
Bu.
O turu kazanma ama bu turu kazanamayacağım. Ne oldu?
13 10, 12 9.
Ya bir puanla kaçırdık ya.
Kazanan ben oldum.
Oğlum sen geçtiniz ha.
Azıcık da şans ya.
8 level oha.
8.
Aşk. Ha?
Gay oyunu. Bir oyun daha yapalım.
Lan biz bunun niye serisini çektik o zaman?
Parkur olsun. Bir de ben seçeyim.
Ya Deniz.
Korsan seçti kardeşim bir daha.
Ben kaçar.
Amınıza koydu.
Ben kaçayım.
Göt kadar haritada nereye kaçacaksın oğlum?
Ben kaçar. Abi.
<laughs> Lan ya
Ben tek... Oğlum ben ne demiştim?
Oğlum sen hazırlık mı yaptın da geldin lan?
Ben ne demiştim? Ben keskin nişancılıkta eğitim aldım.
Vay amına koyayım, biz de Call of Duty alamadık.
Aa, bu da en sevdiğim. Bunu hemen alalım. Ayaz'ın şeyini.
Gel o zaman buraya Ayaz.
Aa!
Başlayalım mı?
Dur.
Başla, gel oğlum buraya.
Pardon.
Kaçma amına koyayım, kaçma. Kaçma amına koyayım.
Durun. Alo. Alo. Lan beni. <laughs>
Lan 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 canım lan lan dur. Kaçamayacağım. Kaçam.
Öyle bir şey yoktur.
Hayır hayır öyle. Öyle bir şey yok.
İkinize de tek yaparım.
Oğlum kılıcım mı sıkıştı, ben mi duvara sıkıştım?
Yürü git. Yürü git. Kaçar ben. Durun. Alo dur dur. Dur dur.
Gel Ayaz buraya.
Ayaz.
Star Wars. Dı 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 dın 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 dı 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 dın. Ben gitmiyorum, ben gitmiyorum.
Ayaz. Ayaz saçma. Kovalıyor musun? Vuruyor musun? Bu kaçıyor mu?
Dı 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 dın dın dı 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 dın. Star Wars. Dı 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 dın dı dı dın dı dı dın.
Ya sen sabah amına koyayım ya.
Ana 3 oldu. 4 3.
Nazi Albay Traktör.
O ne oğlum? Amına koyayım, bu bildiğim bir şey bela 3 4 4.
Bu da en sevdiğim şey.
Bunu yenemezsiniz bu arada bende. Bak. Hayır. Yaş bir oldu.
Görüşürüz.
Size görüşürüz oğlum, ben değilim şu anda. Ve Ayaz'a bay. Ayaz'a bay bay yapacağız şimdi. Ayaz'a bay bay yapacağız. Ayaz'a bay bay yapacağız. Ayaz'a bay bay yapacağız.
Ayaz. Kolay gelsin canım benim. Hakkın rahmetine ereceksin.
Onu sikeyim. Son anda geldi lan. Son andaki santim.
6 7.
Ne oldu?
Hı?
Su yedi mi?
7.
Ayaz sen yeşil misin sarı mı?
Sü yeşilim.
Ne? Dur dur, bu da en sevdiğim.
Hayır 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 hayır. Hayır, hayır.
Dur dur bana gelsin. Dur size çekeceğim.
Abi bana gel.
Size çekeceğim.
Gelme lan Batşay kılıklı.
Ayaz dur senin hayaletin içine çekeyim.
Bana geliyor zaten, dur. Drift atarak geliyor.
<laughs> Ayaz sen Tokyo'daki şey misin?
Tokyo.
Sakın sakın hayalet olup da bize saldırma.
Ya hayalet olacağım. Allah az da bana gelecekti. Dur seni bir sıkıştırayım, seni hayata götüreyim.
<laughs> Hayat işin zor.
Oğlum. <laughs> Ayazdan iyiydi.
Kanka dur gel buraya. Seni hayalete göndereceğim.
Lay la lay la lay la lay la lay.
Neredesin hayalet?
Hayalete çalım. Hayalet pazara gitti. Oba.
Hayalet sen benim. Buraya
Gel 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 gel. Oba.
gel buraya.
Ama kral gel lan. Aga gel ya, aga gel.
Bu gidişle ölmeyeceğiz galiba.
Ölümsüz olacağız.
Oba. Hop oba. Baga girdi bak. Kimi takip edeceğini anlayamadım.
Şimdi.
Hayır.
Harbiden lan Ozan öldü.
<laughs>
Hayır. Oradan.
Aya sen sarı mısın?
Herkes bana oynuyor. Evet ben sarıydım.
Ben oynamadım, ben oynamadım.
Herkes bana oynuyor.
Allah.
Size farkını atacağım oğlum ben bu elde. Farkın.
Ben bir puan aldım.
Gelene vuramadım abi.
Ben 2 puan aldım. Allah. 3 puan. Ben oradan vurabil. Allah. Lan. Ha bu kadar atabiliyorum.
Hayır eksilme.
4 puanım.
What? Ne değil artık.
5 puanım.
Hayır ya, hayır.
Beyler siz çok geciktiniz. Ben kazandım.
Oğlum bu bak oyunun bana bir şeyini söyleyeyim ya.
Keskin nişancılık tüfeğiniz burada.
Kaç seride adam geri döndü. Kaç videodur.
Adam bir ya. Lazım var.
Asistan geçti.
Abat.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videolar için bir beğeni atın.
Oha.
Oo.
Ben birinciyim.
Oy.
Kırmızı. Red.
Sen misin birinci?
Kırmızı.
Abi ben bu isimleri hemen şey yapalım.
Ama Yunus Emre yazıyor. Buraya Muhammed yazar. Belki bir videoda geri döner belki.
Şimdi.
Yapamıyorum ben şimdi. O zaman. Yapamıyorum
Ayaz kalsın kral.
Ayaz değilim ya, ben şey olayım. Kral olsun.
Ne oldu? Brawl Stars'taki kro.
Ayaz.
Ben bazen Brawl Stars oynuyorum.
Ben niye üçüncüyüm ya?
Ayaz.
Tamam. Sorry.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şuradan videoyla beğeni, şuradan da kanala abone olmayı unutmayın. Bu yenilenmesi lazım. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet.